Fatoş Güneş'le biz başladık. Ee, işte kostüm alıp giy-, ben giyiniyordum, ben makyajımı yapıyordum. Fatoş Güneş resimlemeye başlıyordu. Derken bayağı güzel güzel benim de kendime ait bir albümüm oldu. Bu vesileyle. İnsanlar da görünce ne olduğunu tabii daha iyi idrak ediyor. Aa, biz de bunu istiyoruz denilebiliyor da yani o zaman.
Hatta bir anınız vardı, anlatmıştınız. Makyajı kendinize yapıp ondan sonra karanlık bir yerde kendinize baktığınızda korkmuştunuz.
Ben çok korkmuştum, evet. Ee, o zamanlar Şeytan diye bir dizide çalışıyordum ben. Hani bu şey gibi düşünün. Öğrencisiniz de <laughs> okul açtığı için işte gidip geldiğim bir iş gibi. Ben şunu biliyorum, ben böyleyim diye anlatıyorsunuz ama insanlar görmediği için ne yapılacağından da habersizler. Neyse başladım o diziye. Orada da sevgili Mürşit şeytan karakterini oynuyor. Ben onun makyajını yaptım. Sonra canım sıkıldı. Elektrikler kesilmişti. Bayağı da bir süre vardı. Tutku, Hazreti İsa'nın Çilesi ismindeki o Mel Gibson'ın yönetmenliğindeki Tutku filmindeki o şeytanı dedim kendime yapayım.
Ve yaptı.
Nasıl olsa kaşlarımı falan da çünkü ben bayağı bayağı bir alıyordum. Kendi yüzümü kullandığım için makyajlarda. Ben bütün kaşımı gözümü kapattım, dişlerimi sararttım, başıma bandajı bağladım. Ee, okulun merdivenlerinden çıktım. O hani lavaboya gittim. Her şey iyi güzel, elimi yıkadım. Aynaya baktım, aynada kendimi gördüm. Ve ben bir çığlık attım. <laughs> Feryat figan. Bütün set acı şeyler, üç harfliler bastı falan <laughs> diye. Üç harfliler dedim bastı. Burada beni dedim şimdi yiyecekler falan diye kendi kendime tabii orada bir senaryo yazmıştım. Çok da güzel olmuştum aslında yani.
Sonuç olarak makyajı yaparken inanıyorsunuz da ve kendinizi o şekle soktuktan sonra artık o karaktere girdiğinizi düşünüyoruz.
Belki de. Evet.
Belki de bundan kaynaklanıyor.
Belki de.
Ee, şimdi Türkler çıldırmış olmalı. Ee, Somali ile ilgili de çalışmanız var.
Türkler. Ya tabii.
Ondan bahseder misiniz?
Türkler çıldırmış olmalı. Görev Somali filminde ee, baya baya bir siyahinin gerek kabile köyü gerekse korsan köyü olmak üzere iki ayrı e, şeyleri vardı, sahneleri vardı onların. E, onlardaki bütün e, makyaj bana aittir. Saçlar gene kuaför arkadaşım yapmıştır. Kostümleri gene öyle biz yaptık. O işi biz yaptık. Ama hani bir de şu var. Yani e, ülkemizde ne hani oyuncu tamam işte şu rolü bu oynamıştır denilebiliyor ama kamera arkasındaki sinema emekçisi olarak geçen biz sinema işçilerinin de E, biraz zannediyorum ki takdiri hak ediyoruz yani.
Bu tabii makyajdan kameraya kadar, görüntü yönetmenine kadar, set ekibine kadar, hatta çaycısına kadar değerlendirilmesi gerekiyor değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bizlerin aynen öyle. Biz teknik ekibiz. Kameranın arkasındayız. Bizlerin de hani bir teşekkürü hak ettiğine inanıyorum yani.
Evet.
Hani bir oyuncunun konforuydu, rahatıydı, yemesi. Tamam, buradaki filmde de bizim işte karavanlarımız vardı, şu vardı, bu vardı ama ona binaen arkada pek çok aksaklık da vardı yani. Hani bunların giderilmesi lazım. Güzel iş, güzel iş, güzel hizmetle çıkar.
Evet.
Ve oradaki mesela basın P R'larında ve lansmanlarında e, dekor için Kenya'dan geldi, kostümlerin Afrika'dan geldiğini, makyajın da Hollywood'la yap-, gel-, gelenler tarafından yapıldığı üzerine haberler çıktı.
Bir de ülkemizde şöyle bir şey var Arzu Hanım.
Bunlar hoş değil.
Hani e, dekor Kenya'dan geldi değerli ama Türk dekoru olsa pek değersiz. Sesçi yurt dışından geldi, makyöz yurt dışından geldi mantığıyla hani biraz da e, daha değerli bir film oldu. Hani daha iyi insanlar çalıştığı söyleniyor, söyleniyor.
Mi acaba?
Ama gerçi öyle değil.
Değil, ben burada bunu itiraf ediyorum işte, biz yaptık.
Yani yani bir e, müzik olsun veya bir ses operatörü olsun veya bir görüntü yönetmeni olsun, çok iyi Türk görüntü yönetmenleri de var.
Tabii. Evet. Tabii ki.
Sanki Türk görüntü yönetmenleriyle çalıştıklarında bu kadar lanse etmiyorlar. Böyle bir sıkıntı da var sektörde.
Evet. Tabii ki.
Şimdi günümüzde bir de şuna geçmek istiyorum. Ee, bir filmde işte animasyon mu uygulanması, plastik makyaj mı uygulanması?
Şimdi.
Mesela çok basit olarak yani bir kanama sahnesi acaba animasyonla mı kanatalım, plastik makyajla mı kanatalım?
Çok güzel.
Bunun gerçekçilik konusundaki payı nedir?
Şimdi benim e, Dabbe iki.
Bu arada Dabbe ikiyi de siz yaptınız.
Çalışmış olduğum Dabbe ikinin de, evet, Dabbe ikinin de bütün makyajları bana aittir.
Hasan Karacadağ ile çalıştınız.
O, ve tek başıma yaptım. O işi tek başıma yaptım yani. Di, asistan da yoktu yani. Tek başıma bütün film boyunca yap, kozmetikleri de, devamlılığı da, efendim plastikleri de hepsi bana aittir. Post production ne zaman girer biliyor musunuz? Makyajı ya destek, yani makyajda bir şey, hani kemiği bacağın içerisinden dışarı çıkmışını makyaj yapamaz. Ama kemiğin için, yani bacaktan kemik çıkmış halini makyaj yapar.
İlk ve son halini makyaj yapar ama çıkarılma anını animasyonla yapılır.
Bizde tabii canım oradakini animasyon yapar. Ama bizde ne var? Aa, biz bilgisayarla, post production'la, animasyonla makyaj yaparız. Yapamazsın. Yapsaydı bunu zaten ne Kanada'da ne Amerika'da hiçbir, değil mi yani böyle sinema endüstrisinde gelişmiş ülkede makyaj tasarımcıları, karaktercileri, uygulayıcıları iş yapmazdı yani.
İş yapmazdı. Biraz şimdi plastik makyajın inceliklerine dönmek istiyorum. Kalıp almak, protez falan dedik. Ee, nedir bu işin incelikleri? Nereden başlanması gerekir?
Şimdi benim yaptığım işi şöyle anlatmaya başladım artık ben. Levent Kırca'nın yapmış olduğu makyajlar, protezler.
Ha, ama burada değişik olan şey nedir? Ben daha koyusuna gidiyorum. Yani elini çizilmiş olan, üç boyutlu çizilmiş olan fantastik karakterleri oynayacak kişinin yüzüne uyguluyorum. Öncesinde kalıp alınıyor. Aldıktan sonra biz oyuncuyu gönderiyoruz. Sonra oturuyoruz biz onların üzerlerini çamurla modelajlamaya. Yaptığımız modellajlamanın negatifini çıkartıyoruz. Negatifinin üstünden işte pozitifinin üzerini temizliyoruz. Temizledikten sonra ikisini öpüştürüyoruz. İçerisine malzemeyi enjekte ediyoruz. Onu fırınlıyoruz, pişiriyoruz, çıkartıyoruz ve uyguluyoruz. Deneme makyajları oluyor. Bu gibi.
Aslında makyaj, özellikle plastik makyaj çok kolay bir iş değil, değil mi?
Tabii ki değil. Ha ama uygulama safhaları vardı. Mesela yanık makyajı. Göl projesindeki yanığı ben malzemesini döküp götürüp uyguladım. Ama Cehennem filmindeki makyajdaki yanığı orada uyguladık.
Ve bir Ekim'de vizyona girecek olan e, Cehennem filmine dönmek istiyorum.
Ve bir Ekim'de vizyona girecek. Tabii.
O filmin de e, plastik makyajlarını siz yaptınız.
Bütün makyajları, evet.
O filmden biraz bahseder misiniz öncelikle?
Çok güzel bir çalışmaydı. Sevgili Biray Dalkıran. Enerjisi çok güzel yani. Çok çok tatlı bir yönetmen. Ve çalıştığım için ve beni de tercih ettikleri için tabii teşekkür ediyorum. Yapımcımız sevgili e, Coşkun Bey, e, Selva Hanım, Barış Bey. Hani onlara da tabii te, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü çok güzel bir jest yaptılar. Mesela e, filmin P R'ını verdikleri şirkete teknik ekibinde adını veriyorlar.
Çok güzel.
Yani buradaki makyajların, işte makyaj denildiği zaman Alper Beyciğim burada efektini yapan kişi benim.
Evet.
Donanımlı olsun dediğim konudaki kişilerdeki hassasiyetin de bu olması lazım. Ben makyajı yaparken içerisine renklerini de veriyorum. Nereye gölge yaparsam daha çukurumsu görünür. Nereden işte bunu daha yukarıya taşırım, patlak bir görüntü çıkar. Bütün bunları bildiğiniz ressam edasıyla o yanık bile dediğimiz şeyin üzerinden ben veriyorum efektini.
Ne kadar çok işlenirse o kadar gerçekçi olur, değil mi?
Ne kadar doğru efekt kullanırsanız, renkleri doğru kullanırsanız zaten post production'a gerek kalmıyor. Yani makyajın efektine gerek kalmıyor. Bu fotoğraf değil ki Photoshop yapasınız yani. Cehennemde yapmış olduğum işte bütün makyajlar. Gerek işte oyuncunun e, sevgili Erol'un sırtından çıkan o kemiklerin görüntüleri, Melis Türk'ün yanmış hali, anne ve babanın ruhun öldürdüğü zamanki işte gırtlağından bir şeyler çıkacak, gözler böyle oyulmuş olacak. Yani korkuda yapılabilecek en korkunç halleri yaptık ve daha niceleri yani. Oradaki o işte tinercilerin öldürülme anları, içinden dışarısına böyle işte ciğerlerin şunların bunların dökülmeleri. Ha bu ama tek benim işim mi? Hayır. Görüntü yönetmenimiz de çok iyiydi. Yönetmenim de çok başarılıydı.
Işık.
Işıkçımız haza keza öyle. Çaycımıza kadar yani bir set ekibiyle çalıştık mesela sevgili e, Barış yani hani e, sevgili Taşkın, yani ekip olduğunuzu hissediyorsunuz yani. Hissediyorsunuz.
Evet.
Çok bambaşkaydı.
Zaten e, sinemada ekip olmak en önemli şey.
Tabii, tabii, tabii.
Aslında bir yönetmen veya bir oyuncuyla olmuyor. E, o ekranın önündeki oyuncunun performansı arka taraftaki ekibin desteğiyle gerçekleşebiliyor.
Kesinlikle. Tabii. Tabii, tabii. Yani günlerce biz orada çalıştık, işimizi çektik ama yani güzel bir işti sevgili Reyhan.